Merhabalar, bugün sizlerle beraber Siepe Dusttale adını okuyamadığım bir oyununu oynayacağız. Hop, başlayalım. Oyunu biliyorum bu arada. Önceden oynadım ve bitirdim ancak bilmiyorum. Video yok oğlum, çekecek. Var da bitirmedim. Hop hop. Eyvah. Eyvah. Tamam. Güzel gidiyoruz. Oyun baya güzel oldu ya. Hop, beni yere vuruyor bu. Tamam. Bayağı güzel bir fight aslında yani. Neyse, pek popüler değil, hiç görmedim YouTube'da. Sadece aratarak gördüm. Noise yapmışlardı onlar. En RNG olan kısma geldik. RNG mi ezber mi hala anlamış değilim bu arada. Galiba ezber ya. Aslında. Müzik çok iyi. Müzik Siepe Dusttale orijinal müzik galiba. Ölmüş olabilirim. Ölmüşüm. Şimdi pes edemezsin. Kara, kararlı Tamam, aynı replikler. Bak çek diyelim. Bir atak bir defans. O ne yaptı? Ne yaptı abi? Spare diyemiyoruz. Ya da bütün fight'ı spare deyince bir şey oluyor olabilir diyeceğim de onun için fight'ı no heal atmam lazım. Hey yo.
Bir tane pay yiyelim. Ataklar çok uzun. 40 ya atan ilk başımızda 40 cana düştük abi. Oh. Niye Blaster atıyor ki oralara? Tamam. Tamam. Öldük gibi bir tık. Bu sefer geçiyorum. Şimdi fair dedim yanlışlıkla. Tamam. Hop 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 hop. Hop, item yiyelim hemen. Tamam, kapat ağzını. Çok bu tryhard'a bağlamış gibi oldum. Olmadı. Tamam. Lütfen bitsin. Bitmedi, lanet olsun.
Tamam bitti. Gülüş çok iyi ya. Gülüşü bitsin, videoyu bitiriyorum. Aynen bitti.